Günaydın Ali.
Günaydın Fatih.
Yangaz amca, Tahir abim nerede?
Tahir abinin bir işi çıktı. Bugün seni okula ben götüreceğim. Uyar mı?
Uyar.
Günaydın gurbet kuşu.
Gel bakalım anneciğim. Sana da zahmet olacak.
Estağfurullah yengem. Ha yenge. Bu arada işe biraz geç gitsen Mithat abi sana uğrayacaktı da.
Mithat abi niye uğrayacak ki?
Bilmem, konuşacak bir şey varmış. Gel hadi gel, sorgudan kurtarayım seni de.
O ne demek ya?
Ya gurbet kuşu Mithat abiyi görünce ters dönüyor ya. Şimdi ecel telleri dökmesin dedim.
Gideyim mi? Yani Mithat abiyle karşılaşmak hala seni korkutuyorsa? Sağ ol Fatih.
Ne demek yenge? Haydi Yiğit.
Bak sen de sorgulamayacaksın, tamam?
Yok yok, sorgu falan yok.
Annem.
Selamünaleyküm, aleykümselam Nefes.
Tahir, hani senin işin vardı, Fatih öyle söyledi bugün.
Doğru dedi onu.
O zaman sen niye geldin?
Nefes bir çekilirsen yapacağım işimi.
Ne?
Ya be kızım çekil de.
Tahir ne yapıyorsun?
Arayırım Nefes.
Tahir ne arıyorsun? Aa, Tahir! Tahir diyorum.
Telefon arayırım.
Telefonu mu kaybettin?
Tahir.
Nefes.
Efendim Tahir?
Sen bir telefon olsan nereye saklanırdın?
Bilmiyorum Tahir. Sen nereye saklanırdın?
Nereye saklanacağım ya? Orta yerde dururdum.
Orası kesin. Ya ne oluyor Tahir? Ne yapıyorsun? Tahir! Ya yeni topladım ben oraları. Tahir diyorum sana. Ne oluyor?
Aa, Nefes. Rivriv edeceğini ara şu telefonu da haydi.
Ya ne telefonu? Ya Tahir onları yeni yıkadım. Ya Tahir! Bak bir şeyleri dökeceksin şimdi. Of! Tahir nereye? Tahir tabakları kıracaksın. Tahir dikkat et. Bak kırma bir şeyleri. Tahir ne aradığını bana söyleyecek misin? O ne?
Sen bunu görmüş müydün daha önce?
O telefon kimin?
Gurbet kuşunun.
İyi de onun telefonu yoktu ki.
Bakalım ne altlar karıştırıyormuş bu gurbet kuşu.
Bir şey bulabildin mi?
Kaydedilmemiş bir numara var. Başka da bir şey yok. En son dün gece aranmış. Nefes. İyi misin? İyi misin kızım? Nefes. Nefes.
Bu, bu numara Vedat'ın numarası.
Vay şerefsiz. Vay şerefsiz, içimize mi sokmuş kızı?
Benim kız kardeşim gibiydi. Yakaladım.
Gurbet kuşu ya. Senin parmağın çok uzun bir kere. Hemen yakalıyorsun beni.
Hiç mızıkçılık yapmak yok ay ışığında uluyan kurt. Benim bu numaralara kardeşimden karnım tok bir kere. Hadi devam.
Kız Vedat'ın adamıymış. Sakın Yiğit'le yalnız bırakma.
Yine yendim. <laughs> Aferin sana.
Lan Vedat burnumuzun dibine kadar adamını sokuyor ve biz anlamıyoruz. Nasıl ya? Nasıl ya? Ama suç bende. Suç bende. Niye sıkıştırıp konuşturmuyorsun kızı?
Tahir.
Nefes. Ben seni her gece o manyağın piyanuyla baş başa bıraktım. Ya sana bir şey yapsaydı? Ya... Lan. Belki de yapacaktı.
Hı?
Bunun içinde ne olduğunu biliyor muyuz? Yok. Ya seni zehirliyorsa?
Zehirlemek mi?
Kalk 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 doktora gidiyoruz kalk.
Tahir dur, ben kendimi zehirlenmiş gibi hissetmiyorum.
Nefes. O kız geldiğinden beri olmayan şeyler görüyorsun. Ya doktor yanılıyorsa, ya bu travma sonrası stres bilmem şeysi değilse, ya uyuşturucuysa bu.
Ver şu telefonla ilacı. Doktora gidiyoruz.
Ne yapacaksın?
Öğrendiğimizi şimdilik anlamasın.